Evet, bugün Kinder Joy sürpriz yumurtaları açacağız.
Anne bak. Evet.
Evet, bakalım içinden nasıl bir oyuncaklar çıkacak.
Evet.
Evet.
Al önce bunu.
Bekle anneciğim. Bu iki kutumuzu önce kenara alalım. Şuraya alalım.
Evet.
Evet, bu yumurtamızı da böyle koyalım masamıza.
Anne. Bu ne?
Anne.
Bunu neden koydun?
Onu yumurtalarımız güzel görünsün diye koydum.
Hı.
Evet, daha önceden yumurtalarımızdan çıkan oyuncaklarımız bilsin Gaye. Önce ben göstereyim, benim gösterdiklerimi diz annem, tamam mı?
Hı hı.
Böyle deniz kızımızdan iki tane çıkmıştı.
Aa, burada bakın.
Saçları da sallanıyor.
Ham, buzu yedim. Mideme attım.
Buz mu yedin? Evet, bundan iki tane var böyle. İki bebeğimiz.
<laughs> İçim doldu.
Gaye sen diz annem şöyle. Ben göstereyim, ben sana vereyim gösterdikten sonra. Evet, bu da hem deniz kızı oluyor. Arkası kuyruğu var. Hem de böyle pantolonu var. Dur anneciğim, benim verdiklerimi diz. Evet, bu da bir diğeri. Farklı olan da çıktı.
Oy.
Şurada. Evet, bu da balinamız.
Anne.
Böyle kalkabiliyor, inebiliyor.
Bu da var bakın.
Evet, bakın bu da var. Bunu da böyle buradan üflüyoruz. Balerin dönüyor.
Evet, balina.
Evet ama tamam mı?
Evet, sensin.
Evet, birini ver bakalım, açalım. Hangisini açalım?
Bunu. Bunun içinde ne var acaba?
Bunu açalım. Acaba ne var içinde bakalım.
Evet, bunlar çıktı öbür kutularımızdan.
Evet, şöyle açalım. Burada oyuncağımız var.
Bunlar da. Ana bakabilir miyim?
Evet, Gaye açsın oyuncağını. Evet, birinci oyuncağımız. Bakalım ne çıkacak.
Ee?
Evet, açamıyoruz. Ben açayım mı?
Hmm.
Açtı Gaye. Yüzük mü çıktı?
Evet. Yazık.
Evet, yine yüzük diyor Gaye. Çünkü daha önce de çıkmıştı.
Evet.
Evet, bu yüzüğümüz. Ama çok güzel bu yüzüğümüz değil mi?
Evet.
Buraya böyle takıyoruz. Bakın böyle kapattık. Böyle açılıyor. İçinde incimiz var.
Evet.
Evet, çok güzel bir yüzüğümüz.
Evet, bakabilir miyim anne?
Bakalım aşkım.
Bunu takalım. Aa, çok güzel oldum bakın.
Evet, bakın yüzüğü çok güzel oldu Gaye'nin.
Evet, içinde bu var.
Evet, böyle kağıdımızı da gösterelim. Evet, mavi de varmış. Mavi bize çıkmadı.
Bakayım.
Önceki de pembeydi. Evet, böyle bir yüzüğümüz.
Ben nerede?
Evet, ikinciyi de ben açayım Gaye.
Aa!
Evet, bakalım bundan ne çıkacak.
Evet, acaba ne çıkacağım?
Acaba.
Ne çıktı?
Bakıyoruz. Gaye sürpriz.
Ne çıktı?
Fok balığı.
<laughs>
<laughs> Mavisi çıktı bu sefer. Bunun turuncusu çıkmıştı bizden daha önceden.
Evet.
Evet, mavi. Bu sefer mavisi çıktı.
Dün çıkmış. Dün çıkmıştı. Değil mi anne? Bak.
Evet, daha önceden çıkmıştı.
Bu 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 bu.
Heh, çıkanları da Gaye sıraya diziyor.
Ya ham ham ham. Balığı yedim.
Balığı yedik.
<laughs> Şimdi onu da ben.
Evet, şöyle gösterelim. Sarısı çıkmış. Turuncu değilmiş bizdeki.
Aa, bunu açmışız bir.
Böyleydi. Evet, bu ne işe yarıyormuş? Büyüteçmiş. Aa,
Bakayım.
büyütebiliyormuşuz. Büyüteç haline getirebiliyormuşuz. Gaye onu bak. Yazıları büyüteçle okuyabiliyor muyuz? Sen mi açıyorsun? Hadi sıra sende. Sen aç bakalım. Evet, çikolatalarını sonra yiyecek Gaye.
Evet. E?
Evet, gene zorlanıyoruz. Ben açayım mı?
Aç. Açamıyorum zaten. Daha bilmiyorum.
Tamam, sana sürpriz olsun. Tamam mı? Şimdi ben buraya göstereceğim önce. Aa, bizde hiç çıkmamış olan şey çıktı.
Ne çıktı?
Acaba ne çıktı? Bakalım, iki tane balık var. Bir de böyle döndürme şeyimiz var. Evet, kağıdına bakalım. Bunları Gaye bir incelesin. Biz de kağıdını inceleyelim. Al bakalım anne.
Tadına bakabilir miyim?
Sen bak balıklara. Tam kağıdı nerede? Burada.
He, şöyle yapıyor bak.
Evet, öyle döndürüyoruz ama balıkları nasıl takacağız anlayamadım.
Takmayacağız ki.
Ha, takmıyormuşuz. Evet, Gaye de her şeyi biliyor ya.
Sadece böyle oynayacağız. Bılık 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 bılık.
<laughs> Bılık bılık bakalım şöyle ne yapıyormuşuz.
<laughs> Böyle oynayacağız. Sen hiçbir şey bilmiyorsun ya.
Evet, bu kağıdımızı koyuyormuşuz. Şöyle yakınlaştıralım. Bekle Gaye, göstereceğim sana da. Sonra çeviriyormuşuz. bir geliyor, dört geliyormuş.
Aa!
Burada da iki herhalde. Yani kaç tane delik varsa çevirdiğimizde ona göre balıklarımızı hoplatarak oynuyormuşuz.
Tamam. Anne üç tane yumurtamız kaldı.
Evet, şöyle gösterelim orayı da.
Niye mi açtın?
Evet anne, dur bakalım. Evet, çevirdik, çevirdiğimiz zaman kaç tane üstünde şey varsa, e, ok varsa, yani şunda bakalım yakından. Yani burada beş tane var, dört tane, iki, altı, üç. Aynı zar gibi. Böyle döndürdüğümüzde hangisi gelirse balığımızı o kadar Hoplatıyoruz. Bakayım Gaye. Bak mesela bunu döndürdüm. Tamam mı?
Hı.
Dursun bir. Heh, durdu bak, kaç geldi? Bir geldi. Şu bir değil mi anne?
Evet, bir.
Evet, bir geldi. Bunu bire koyuyormuşum o zaman ben. İki kişi oynuyormuşuz.
Ha.
Anladın mı? Balığımızı bire koyduk. Şimdi sen çevir. Sen çevir bakalım. Dursun. Sana da bir geldi. Ben çevireyim. Farklı rakam gelsin. Hep bir mi geliyor bunda ya? Heh. İki geldi sana da. Sen de ikiye koydun.
Evet.
Evet, bir daha çevirip çevirip kim yenerse o kupayı kazanıyormuş. Değil mi? Evet, bu oyuncak da çok güzel oyuncakmış.
Evet.
Bu bizden çıkmamış daha önce.
Aa, bir çıktı.
Evet, diğerini de açıyoruz. Bakalım. Dördüncü yumurtamız.
Bu da bana sürpriz olsun.
Tamam, sana sürpriz olsun. Bakalım ne çıkıyor. Ay. Aynısı çıktı Gaye.
Bakayım.
Evet, aynı oyuncak çıktı.
Arkadaş oldular.
Evet, aynı oyuncakları pek sevmeyiz ama bunlar güzel oyuncaklar değil mi?
Evet. Evet ama arkadaş oldular. Neyse. Değil mi anne?
Evet, neyse anne. Heh, ikisiyle oynayabiliriz. Evet, diğerini açalım bakalım.
Evet.
İnşallah aynı çıkmaz.
Evet.
Farklı çıksın ya.
Aynı çıkarsa arkadaş olacaklar yine.
Evet, farklı oyuncaklarımız çıksın.
Bu da bana sürpriz olsun.
Gaye sürpriz. Bize de sürpriz olsun. Bakalım. Evet, bu da farklı bir oyuncak.
Bakayım.
Hop, içinde neler neler varmış.
Görmedik mi?
Dur anneciğim. İki tane de boyamız varmış.
Anne boyalarına bakabilir miyim?
Mavi, kırmızı.
Mavi kırmızı.
Evet. Bu da şöyle. Böyle koyuyoruz demek ki. Suyla mavi boyaya sürüyoruz. Kitabımızı boyuyoruz. Kırmızıya sürüyoruz birazcık suya damlatarak.
Anne versene.
Onlar boya.
Versene be.
Tamam, böyle fırçamız çıkmış. Kağıdına da bakalım.
Aa, nasıl süreceğiz boyamızı? Böyle mi süreceğiz?
Teminki verdiğim mavi kırmızı kağıtlar var ya, annem, onlar boyaymış. Ama kağıda yapıyoruz ıslatıp. Başka bir yerlere batırmıyoruz, tamam mı?
Tamam. Biz bunu birazdan yaparız.
Evet, biraz sonra yaparız onu.
Evet, ben birazdan şöyle boyarım.
Evet, böyle arkasını da gösterelim.
Şöyle ben batırırım suya, sonra böyle yaparım, böyle bunu boyayacağım.
Evet, bu da güzel bir oyuncağımız. Evet, son oyuncağımızı açıyoruz şimdi.
Ay bunu da ikimiz birlikte açsak mı?
Aç bakalım, hadi sen aç. İnşallah güzel bir oyuncak çıkar ondan da. Bize çıkmamış oyuncak çıksa güzel olur. Değil mi?
Evet. Evet.
İstersen açabilirim.
Yok, ben de açarım.
Yo, açamadım.
Açamadın mı?
Evet.
Evet, şöyle.
O da bana sürpriz olsun canım. Onu, onu ben açabilir miyim orayı?
Aç bakalım, bu kağıtları bir toplayalım.
Sana sürpriz olsun diye.
Evet, bana sürpriz yapıyor Gaye. Ne çıktı acaba? Acaba ne çıktı?
Wow.
Tatatam. Oo, son oyuncağımız çok güzel.
Evet.
Evet.
Balıklı ya.
Bizden çıkmayan ve en güzel oyuncak çıktı şu an. Yani bence en güzel oyuncak.
Şu an balıkla şey çıktı. Hı.
Evet, denizde mi denizde mi yüzüyor kızımız? Öyle bir şey galiba, böyle birleştiriyoruz.
Bak balık da var. Bak anne.
Gördüm annem, dur. Kağıdına bakarız. Evet, çok güzel. Hortum mu bu, ne ya?
Aa, bir, bir tane daha balık var.
Aa, bir de paletleri var. Denize giriyor bu kızımız.
Bakayım.
Dur, bekle göstereceğim. Paletlerini de ayağına taktık. Şöyle giydiriyoruz.
Nasıl bir şeymiş tadına bakayım.
Çok tatlı. Balıklar nerede?
Ay, yırttım yanlışlıkla bunu.
Olsun, ver bakalım. Bir iyice yırtılmadan bakalım bir nasıl yapılıyormuş. Hmm, balık tutuyormuş.
Bakayım.
Dur sana da göstereceğim, bekle.
Ben arkasından derdim balık.
Gördün mü arkasından?
Hı hı.
Evet, böyle yapıyormuşuz. Ha, bileklikmiş. Kolumuza takabiliyormuşuz bileklikle.
Bakayım. Ay, yanlışlıkla çıkarttım.
Evet, şunu açalım bakalım. Hem bileklik olan.
Hani bileklik değil bence de.
Böyle annem bileğimize böyle takabiliyormuşuz.
Ha, o mu bileklikmiş?
Hı hı.
Bu nasıl sığabilir?
Sen ver bakalım bir onu. Dur. Şimdi.
Güzelmiş değil mi anne? Senin için sürpriz yaptım bu. Bu balıklar ne? O balıklar da şeye sakıyor mu?
Bakalım. Bekle. Bekle anne. Şunu şuraya takıyoruz galiba beline. Evet.
Bunları nereye yapıştıracağız anne? Bunları bir yerlere yapıştırmalıyız. Sonra da onlar da yakalanacak. <laughs>
Dur anneciğim, ben yapacağım şimdi.
Üç yaşındaki çocuklara alamazmışsınız.
Bunu beline taktık.
Yeter bu da. İnşallah bu çıktı sandım ben bak.
Evet, bunu böyle beline taktık.
Anne bak, bu çıktı sandım ben.
Bunu boş ver annem. Onu çıktı zaten. Bunu da ayağına taktık. Evet, ucuna da buraya balık takacağız. Gaye. Balık lazım. Nerede balık?
Burada.
Evet, şöyle bir tane de balık oltamıza iki tane gelsin.
Evet.
Evet, en güzel oyuncak bence buymuş.
Evet, baksana iki tane.
Şöyle yakınlaştıralım.
Aa, iki tane şundan çıkmış.
Evet, iki tane balık tuttuk.
İki tane şundan çıkmış. Hatırlamıyordum.
Böyle bir güzel oyuncağımız.
Bu kadar.
Evet, bunu da koyalım şöyle. Sıra sıra koy bakalım anne. Hepsine bakacağız. Dur. Şu en son çıktı değil mi? Bunu şöyle koyalım. Ama böyle ayakta durmaz. Şöyle mi yapalım?
Anne onu versene bir bakabilir miyim?
Elindekiyle ayakta durmuyor. Çünkü şöyle koyup böyle denizde alması lazım. Olmuyor. Neyse, bunları kenara alalım. Evet, Gaye incelesin bakalım.
He, bunu çıkartınca ayak tabla çıkıyor. Ben şunu diyorum ve balıkları yakalayayım diye düşünmüşüm.
Evet, şu kağıdıyla oynanıyordu. Kağıdıyla oynanan oyuncağımız nerede? Burada.
Bunu diyeyim şuraya.
Evet, böyle oyuncaklarımıza da yakından bakalım. Evet, bugün çıkanlar böyle fırçamız, yüzüğümüz, böyle incili yüzüğümüz,
Evet dur.
böyle bebeğimiz,
Aa, bana bir geldi. Ay çok güzeller.
böyle balıklarımız. Aynı oyuncaktan iki tane çıktı yine. Evet, deniz kızının çıktığı gibi.
Aa, boyayı basacağım ben.
Evet, böyle oyuncaklarımız çıktı.
Ben boyamı basacağım. Kaçırmayacağım.
Evet, bugün altı tane yumurta açtık değil mi Gaye?
Evet.
dört, beş, altı.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ha.
altı tane yumurta açtık. <clears throat> Birinci oyuncağımız, ikinci oyuncağımız, üçüncü oyuncağımız, dördüncü, beşinci ve altıncı oyuncağımız.
Ben önce şundan yiyorum. Beşinci, altıncı.
Evet, öncekinde de bu oyuncaklarımız çıkmıştı.
Aa, bunlar da var.
Evet.
Bunlar çok güzelmiş. Ben bunları sevmedim artık.
Neden? Çünkü onlar önce çıktı değil mi? Onlara alıştın artık.
Evet.
Evet, önce çıkan oyuncaklarımıza alıştığımız için bunları sevmedik diyoruz bir de.
Ben dört yaş... Evet, ben dört yaşındayken bunlar çıkmıştı değil mi?
Evet. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Abone olmayı unutmayın kanalımıza.
Evet, abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.